Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün uzun zamanın ardından ikinci videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün size önceki videomda elmas salyangozlarından bahsettim. Bu videomda da Japonlardan bahsedeceğim. Mesela arkadaşlar, bu Japonlar var ya, iki yüz yok pardon dört yüz elli tane falan E, ırkı bulunmakta Japon balıkları. Bu arada Japonları birazdan diğer ismini de söyleyeceğim size. Ve arkadaşlar bizim bildiğimiz galiba iki yüz elli tane ırk var. Tam hatırlamıyorum. Galiba öyle. Bizim ülkemizde olan galiba yüz tanesi falan. Çok bilmiyorum yani o kadar. kırk tane de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Neyse, fazla uzatmayayım o konuları. Arkadaşlar ben benim bildiğim kadar Japon balıklarının cinsiyet ayrımı bu videoda değil bu arada. Bu videoyu sanarsanız öyle öyle bir şey değil. Belki gösteririm. İhtimal var yani ama göstermeyebilirim de. Arkadaşlar Japon balıklarının diğer ismi altınbaş. Mesela ben size burada olan ırkları sayayım. Normal klasiğimiz var. Şu sarıların ırkını unuttum. Teleskop var. Oranda var. E, panda oranda var. Ondan sonra başka ne var burada? E, Jazoz muydu? Bazoz. Bir ırk vardı. Ondan var. Bir de balon yana, yanak al. Balon göz alacaktım arkadaşlar. Balon yanak mıdır? Balon göz müdür? Ondan alacaktım. üç yüz lira dedi, vazgeçtim. Neyse arkadaşlar. Bu arada bu video, e, elmas salyangozlarından sonra çekiyorum ben bu videoyu. Ama yarın öbür gün yayınlayacağım yani. Arkadaşlar Japon balıklarında mesela bilinen ırklardan koi balığı var. Mesela bak, bu koi olabilir. Olabilir demeyin. Bu koi değil. Bu erkek. Tamam hadi size kıyadım. Kıy kıyamadım. Size dişi erkek ayrımını da göstereyim. Bakın. Arkadaşlar şu şişman olan var ya. Teleskopları. Şunları demiyorum bak. Şu sarı beyaz olan. Arkasına bakın, şişman dişi. Ee, şu erkek bakın.
Bu erkek, bu erkek, bu dişi, sarılı olan dişi, onun önündeki erkek, şu turunculu olan erkek, şu teleskop dişi. Nerede benim diğer teleskop? Şu teleskop erkek, şu dişi panda, şu erkek. Ondan sonra başka ne var daha? Şu erkek, şu arkadaki dişi, şu dişi, şu erkek. Oğlum bende çok erkek varmış lan. Başka hangi dişi var? Şu dişi. Bu yumurtlayacaktı. Yumurtlamadı. Sağmadık daha. Sağdık da çıkmadı çok. Ben sağdım. Bir iki tane çıktı. Çok çıkmadı. Büyük ihtimal düşürdü erkekler. Bu arada bende çok güzel bir dişi bir erkek vardı teleskop. Maalesef onlar da gitti. Şunu, şunun arkadaşı vardı, o da gitti. Son beyazım hangisi benim? Şu son beyaz. Hatta bende beyaz yok ya. Balık beyaz yok burada. Vardı bir aralar, o da öldü. Neyse arkadaşlar, bu videoyu çok abartmayacağım. Ee, işte arkadaşlar, bunlar sıcak suda, soğuk suyu severler ama sıcak suda doğururlar. Arkadaşlar çiftleşirler falan filan.
Bir şey.
Neyse abi, abi, abi bir şey dedi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben ne konuşuyordum ya? Yani sıcak suda falan doğururlar. Havaya çok ihtiyaçları yok. Ama ben ne olur ne olmaz diye tutuyorum havayı. Bu arada arkadaşlar bunlar şey, ee, bunlar göllerde yaşayabiliyor bu arada. Mesela havuzunuz varsa oğlum şu bunlar göl, e, üreme göllerinde yaşıyorlar. Arkadaşlar üreme göllerinde yaşıyorlar. Koyu balıklarıyla beraber yaşarlar. Ama bu küçük büyüyen koyularla, akvaryum koyuları. Büyük koyular bunları yer. Aslında yemez de saldırabilir. Mesela şöyle bak, bu şu koyu, şu koyu olsaydı şu kadar falan olurdu. Şu kadar olurdu. Şöyle iki parmak boyutunda şu kadar olurdu bak. Şu kadar olurdu. O koyu olsaydı ama koyu değil. Ya ben yine kıyamadım. Buraya göstereceğim. En sevdiğim balığım fıstık yeşili olan. Maşallah yazın, yazın arkadaşlar. Nazar değmesin. Şöyle arkadaşlar. Neyse. Çok bunlar ne yer? Bakın.
Şu pul yemleri yerler. Bunu kullanmıyorum ama bu pul yemden yerler. Ben bunu, bundan veriyorum. Bundan yerler. Bazen sera yem veriyorum. Sera yem yerler. Şöyle tüm balıklara var, verilebilir. Şöyle göstereyim. Bu, bunları genelde buna veriyorum. Bunların yemi. Bazen şunu bu balıklara da veriyorum. Çünkü şu küçük olanlar, şu mesela, ondan sonra şu, bu yerde şu, arkadaki şu yiyemiyor arkadaşlar. Şu yemi yutamıyorlar. Bu yem yutulmuyor onlara. Büyükler yutuyor. Mesela bu, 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 bu yutamıyor pardon. Bu, ondan sonra bu, bu, nerede o? Bu. Ondan sonra bir de şu yutabiliyor arkadaşlar. Bu. Ne? Şu yutabiliyor. Diğerleri yutamıyor. Ba- bazen teleskop da yutuyor. Şu dişi teleskopunu da yutuyor ama bazen o da. Küçükler yani hiç yiyemiyor. Şu kız bile yiyemiyor. Şu kızım bile yiyemiyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada uzun zaman çok video atmadım. Bayağı okul vardı, ondan sonra bir şeyler yaptım. Video atayım diyorum, bir işim çıkıyor. Tam video atayım diyorum, bir işim çıkıyor. La bir de unutuyorum üstüne, videoyu da çekemiyorum. Kaldı böyle. En az bir buçuk iki aydır video atamıyorum. Tam bilmiyorum ona. Bir elli abone olsam da artık yayınlara başlasam ya. Canım sıkılıyor. Yayın çekerim. Oyun yayını falan. Ben bunları az önce kontrol ettim. E, biri buradaysa biri de şuradaydı az önce. Bakın orada hala şu diş şeyin altında. Diğeri de şurada. Gözükmüyor ama içinde galiba. Aynen içine girmiş şey kabın. Arkadaşlar bunlar üç kişi yani. üç yavruymuş. altı ta üç büyük üç yavru var o zaman. altı tane. Bak şunun yaptığı terbiyesizler. Şöyle göstereyim son bir kez. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir, bir dahaki videomuzda büyük ihtimal ee, Pet Shop'tan balık aldım olur. Çünkü arkadaşlar bu depo video. Şu lepistesleri falan belki biraz daha araştıracağım şu lepistesleri, tetraları.
Ondan sonra platileri falan. Hep moli. Mesela moli alabilirim. Bir tane erkek moli alacağım. İki tane dişi lepistes alacağım. Ama ilk büyük ihtimal e, bir dişi bir, bir erkek moli, e, bir dişi şey lepistes, bir tane de Japon. Üç balık alacağım. Bir tane de Japon. Japon almayacağım. Japon'u biraz daha beklesin bence. Buraya üç veya dört tane balık alayım. Lepistes bu arada yetmiş beş lira olmuş. Fiyatını neden söyledim kusura bakmayın. yetmiş beş lira lepistes olmuş. elli lira tetralar. Tetraları yirmi liradan da alabilirim. O pet shop'u başka bir pet shop. Molileri hatırlamıyorum. Ya yetmiş beş ya da bakın şeyim çalışıyor. Ya da elli lira. Pleti al. Pleti belki bir tane erkek alırım. Bir, bir, üç, üç tane alırım. Belki dört alırım. Şu tetraları şimdi almayacağım. Tetra zaten üç, altı tane var. Yok üç, altı aynı. altı tane var. Mavi tetram da tatlı. Bakın şu dişi mavi tetra. Bunlar yumurtluyormuş ya. Tetralar yumurtluyormuş ya. Belki Vatos varsa Vatos alırım. Vatos yoksa almam. Ama bunların hepsini tek tek alacağım. iki iki mesela alırım. Belki beş beş alırım. Bilinmiyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hep bende kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay. Abone de olup like atarsanız sevindirirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.